Evet arkadaşlar, geldik 9. denememize, 9. videomuza. <clears throat> Hemen sorularımıza başlıyoruz. Okul rehberlik programı ile ilgili ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur diye sormuş bizlere. Bakalım, okul rehberlik programını RAM hazırlar diyor. Doğru mu? Yanlış. Neden? Okul rehber öğretmeni dururken RAM okul rehberlik programı hazırlamaz çünkü. Kim hazırlar? Okul rehber öğretmeni hazırlar. Çerçeve programı sınırları içerisinde öğrenci ihtiyaçlarına göre hazırlanır. Kesinlikle arkadaşlar, RAM'dan gönderilen bir çerçeve programı var. Okullarda ortak bir rehberlik anlayışı oluşturmayı hedefliyor. Ve bu çerçeve program sınırları içerisinde okulun ve okuldaki öğrencilerin ihtiyaçları göz önünde bulundurularak bir program hazırlanıyor arkadaşlarım. Bu ikinci ifade bu yüzden doğrudur. Okuldan okula değişir. Kesinlikle her okulun amaç ve ihtiyaçları farklıdır. Bu yüzden her okulda okul rehberlik programı birbirinden farklılık gösterecektir arkadaşlarım. Bu yüzden doğru cevabım ne olacak? 2 ve 3, yani D seçeneği olacak. Geçtim bir diğer soruya. Bir anaokulunda görev yapan psikolojik danışman Serra Hanım, öğrencilerin mesleki gelişim dönemlerine uygun etkinlikler hazırlamak istemektedir. Bunun için öğrencilerin velilerinden farklı meslek gruplarına mensup 5 kişiyi arkadaşlar okula davet etmiştir. Okula gelen veliler öğrencilere kendi meslekleri hakkında bilgiler vermiştir. Düzenlediği bu etkinlik hangi rehberlik hizmeti? Şimdi bir bilgilendirme var mı? Var. Bu mesleklerle ilgili bir bilgilendirme çalışması yapılıyor. Bu bilgilendirme çalışması doğrudan kime yapılıyor arkadaşlar? Öğrencilere. O zaman direkt öğrencilere yapılıyorsa bu bilgi toplama sunmadır. Ama hocam öğretmen yapmamış bu bilgilendirmeyi, nasıl bilgi toplama sunma oluyor? Arkadaşlar kimin yaptığının bir önemi yok. Önemli olan kime yapıldığıdır. Eğer direkt öğrenci yapılıyorsa bilgi toplama sunma, öğrencinin çevresinde yapılıyorsa müşavirliktir demiştik sizlere. Bu yüzden doğru cevabım ne olacak? D seçeneği olacak arkadaşlar. Geçtik bir diğer soruya. 2005 sonrası okullarımızda gelişimsel rehberlik modeli uygulanmaktadır. Gelişimsel rehberlik anlayışıyla hareket eden bir okul rehber öğretmeninden aşağıdakilerden hangisi beklenmez? Gelişimsel rehberliğin özelliklerini bileceğiz dedim. Dikkat! Gelişimsel rehberlik çalışmalarını tüm öğrencilere sunar. Kesinlikle doğrudur arkadaşlarım. Gelişimsel rehberlikte hizmetler bütün öğrencilere yöneliktir. Sadece problemli bireylere yönelik değil. Sadece problemli bireylere yönelikse o geleneksel rehberliğin bir özelliğidir. Tüm okul personeliyle ortak çalışır. Kesinlikle doğrudur. Çünkü işbirliği en önemli ilkelerden bir tanesidir. Pozisyonlu kriz durumlarına yönelik planlar. Asla arkadaşlar kriz durumlarına yönelik olarak planlanması gelişimsel değil, Geleneksel rehberliğin bir özelliğidir. Gelişimsel değil, geleneksel rehberliğin bir özelliğidir. Bu yüzden doğru cevabım C seçeneği. Gelişimsel rehberlik ne olmalı peki hocam? Kriz yönelimli değil, önleyici, öngörüsel bir anlayışla hareket ediyor olmalıydı. Bakalım diğer seçeneklere de. Yaşam kariyeri oluşturma amacıyla hareket eder. Doğrudur babalar. Doğrudur. Yaşam kariyeri dediğimiz şey nedir? Bireyin içinde bulunduğu dönemin gelişim görevini yerine getirmesidir. Bu yüzden D seçeneği de doğrudur. E seçeneğine baktığımızda rehberliğin eğitim sisteminin tamamlayıcısı olduğunu göz ardı etmez. Kesinlikle doğrudur. Rehberlik eğitimin tamamlayıcısıdır. Öğretmen, öğrenci ya da eğitim ortamındaki eksiklikleri gidermeye amaçlar. Bu yüzden E seçeneği de doğru. Zaten doğru cevabımız ne çıkmıştı? C seçeneği. Geçtik bir diğer sorumuza. Şimdi sınıf rehber öğretmeni Aslı Hanım. Bakın Aslı Hanım sınıf rehber öğretmeniymiş, dikkat. Sınıfında akran baskısına maruz kalan öğrencileri olduğunu fark etmiştir. Bu problemi çözmek için okul psikolojik danışmanı ile birlikte sınıf rehberlik etkinlikleri düzenlemişlerdir. Aslı Hanım okul rehber öğretmeninin kontrolünde planlanan etkinlikleri öğrencilerine uygulamış ve öğrencilere de okul rehber öğretmeni tarafından atılganlık eğitimi verilmiştir diyor. Aslı Hanım'ın uyguladığı etkinlikler rehberliğin aşağıdaki problem alanlarından hangisine yöneliktir? Arkadaşlar akran baskısından bahsediyor. Dikkat! Akran baskısı. Arkadaşlar akran baskısı okulda yapılıyor diye eğitsel rehberliğin bir özelliği olarak kabul edilemez. Akran baskısı sınıfta açığa çıkıyor diye eğitsel rehberliğin konu alanına girer diyemezsiniz. Akran baskısı dediğimiz bu olay arkadaşlar bireyin kendi atılganlık özelliklerinin eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Yani arkadaşlar birey kişisel olarak çatışma çözmekte, problem çözmekte zorluk yaşamakta ya da öz saygı düşüklüğü gözlemlenmektedir. Böyle bir durumda arkadaşlar bu bize kişisel sosyal alana yönelik çalışma yapılması gerektiğini ne yapacaktır? Gösterecektir dedik ve bir diğer soruya geçtik. Haydi bakalım. Öğretmenin okula yeni gelen öğrenciye okulu tanıtması için Selim'i görevlendirmesi hangisiyle açıklanabilir? Normalde paragrafı bile okumana gerek yok artık da oku sen oku, sınavda oku. Okumadan geçme yani. Okul rehber öğretmeni Murat Bey okula dönem ortasında gelen Fırat'a okulu gezdirmesi, okuldaki öğrenci ve öğretmenleri tanıtması, okulun bulunduğu bölgeyle ilgili bilgilendirmeler yapması için öğrenci Selim'i görevlendirmiş. Şimdi bak, okul rehber öğretmeni Murat Bey'in yaptığı rehberlik hizmeti arkadaşlar nedir? Oryantasyon.
Oryantasyon. Tekrar söylüyorum. Orada bu öğrenci, yeni gelen öğrenci okulu ve çevresini tanıtmak için yaptığı bu çalışma oryantasyon hizmetiyle açıklanır. Ama bize bunu sormuyor. Oryantasyon hizmetini sunsun diye Selim'i görevlendirmesinden bahsediyor. Selim'i görevlendirdiyse kullandığı yöntem nedir? Akran danışmanlığıdır arkadaşlarım. Akran danışmanlığı diyoruz. Bu akran danışmanlarını kim belirliyor? Okul rehber öğretmeni seçiyor. Kimlerden seçiyor? Atılganlık becerisine sahip öğrencilerden seçiyor. Gönüllülüğe dayalı tabii ki. Seni seçtim pek hoca, hadi git sen akran danışmanlığı yap gibi bir durum yok. Bu çocuklara ne yapıyor? Önce bir danışmanlık eğitimi veriyor. Akran arabuluculuğu yaptıracaksa akran arabuluculuğu eğitimi veriyor. Arabuluculuk ve danışmanlık aynı şey değil. Evet, burada yapılanı bir danışmanlık olarak kabul edebiliriz. Ama arabuluculuk birden fazla kişinin arasındaki çatışmaların çözümüne yardımcı olmasıdır. Bireyler arasındaki çatışmaların, gruplar arasındaki çatışmaların çözümüne yardımcı olmasıdır arkadaşlarım. Bu haliyle cevabım ne oldu? D seçeneği oldu arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza. Buna göre Berrin'in meslek seçimini etkileyen faktör hangisidir diye sormuş. Bak, meslek seçimini etkileyen faktör. Berrin müzik derslerini çok sevmektedir. Müzik öğretmeni Berrin'e sesinin çok güzel olduğunu ve zor şarkıları bile kolayca seslendirebildiğini söylemiştir. Bu yüzden Berrin solist olmaya ve eğitimini bu mesleğe göre şekillendirmeye karar vermiştir. Çok seviyormuş, çok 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 seviyormuş arkadaşlar. Sesi çok güzelmiş. Zor şarkıları bile kolayca seslendirebiliyormuş. Bu yüzden Berrin solist olmaya karar vermiş. Şimdi sen burada hop ilgiye gider patlarsın değil mi? Patlama. Patates olursun bak, dikkat et demedi deme. Agalar iyi dinle. Şimdi değer dediğimiz şey, hemen ona bakacak olursak değer dediğimiz şey mesleki değer algısıdır ve bunu etkileyen bir sürü şey var. Mesleklerin değer algısını etkileyen şey kazanç durumu olabilir, kariyer olanakları olabilir, eğitim düzeyi olabilir arkadaşlar, statüsü olabilir. Bunlar değer düzeylerini belirler. İlgi bir etkinlikten zevk alıp almama durumudur. Şurada seviyor diye, sadece seviyor diye seçmiyor. Seçmesine yol açan asıl şey bu yüzden ilgi olamaz arkadaşlar. Bu yüzden ilgi değildir. Koy kenara. Yetkinlik beklentisi. Yetkinlik beklentisi arkadaşlar bir mesleği yapabileceğine dair inançtır. Bir mesleği yapabileceğine dair duyduğu inanç. Yetkinlik beklentisi, kişilik özellikleri zaten doğuştan getirilen huy, mizaç özellikleri ve sonradan kazanılan karakter özellik yapılarıdır. Bundan bahsetmiyor. Ne demiş müzik öğretmeni? Sesin çok güzel.
Zor şarkıları bile çok kolay seslendirebiliyorsun. Şimdi yapabiliyor olmak nedir peki hocam? Yetenek. Sadece sevdiği için değil. Asıl olarak yapabildiği için tercih ediyor. Yapabildiği için tercih etmesi de arkadaşlar meslek seçiminde belirleyici faktörün Berrin için ne olduğunu gösteriyor bize? Yetenek. Yetenek hocam nereden gelir, nasıl oluşur? Doğuştan babalar, sonradan oluşmaz. Bir insanda müzik kulağı yoksa sonradan müzik kulağı oluşturamazsınız. Çalışarak belli düzeyde yapabilir ama yetenek kazandırmanız mümkün değildir arkadaşlarım. Yetenek bir şeyi yapabilme, bir şeyi öğrenebilme gücüdür. Tekrar söylüyorum. Ve bu yüzden Berrin'in buradaki tercihini belirleyen asıl faktör yetenektir. Bu yüzden cevap C seçeneğidir. Gel bir diğer soruya. Okul psikolojik danışmanı Buğra Bey öğrencilerine meslek seçimi sürecinde yardım etmektedir. Meslek seçiminin bireylerin kişilik özelliklerinin bak. Kişilik özelliklerinin bir yansıması olduğunu düşünen Buğra Bey, öğrencilerine yardımcı olurken onların kişilik özelliklerine göre planlama yapmaya özen göstermektedir. Kardeşim hiç zorlama. Hiç uzatma lütfen, eveleyip geveleme. Kişilik özellikleri meslek seçimini etkiliyorsa Holland'ın tipoloji yani kişilik kuramıdır de geç, uğraşma. Kişilik meslek seçimi üzerinde belirleyici ise Holland'dır. Holland'ın tipoloji kuramıdır arkadaşlar. 6 tane farklı kişilik tipi belirlemişti buna bağlı olarak. Hatırlayın lütfen. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bir okul psikolojik danışmanı birey tanıma hizmetlerini uygulamadan önce uygun ortam hazırlamak için okul personelinden teknikleri uygularken de sınıf rehber öğretmenlerinden yardım almaktadır. Uygulanan birey tanıma tekniklerini öğrenci velilerinden aldığı bilgilerle beraber değerlendirmektedir. Bak, buna göre psikolojik danışmanın dikkate aldığı birey tanıma ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Tanıma hizmetleri tüm öğrencilere yönelik olmalıdır. Arkadaşlar burada tüm öğrencilere yönelik olması ile ilgili bir ifade yok. Evet, doğru bir ifadedir ama paragrafta bahsettiği şey bu değildir. Tanıma hizmetleri takım halinde çalışmayı gerektirir. Hep, pep, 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 pep. Ah, doğrudan bu. İşbirliği ilkesi. İşbirliği. Basit bir soru arkadaşlar. İşbirliği ilkesi. Bak, uygun ortam hazırlamak için okul personeliyle işbirliği yapıyor. Sınıf rehber öğretmenlerinden yardım alıyor ve velilerle bilgi alışverişinde bulunuyor. Herkes ortak bir anlayışla hareket ediyorsa bu işbirliği olacaktır arkadaşlarım. Bu yüzden cevabım nedir? B seçeneğidir. Gel bakalım bir diğer soruya. Okul psikolojik danışmanı Dilara Hanım akran zorbalığı konusuyla ilgili öğrencilerine bir etkinlik düzenlemiştir. Etkinlikte öğrencilerine akran zorbalığı konulu bir film izletmiş ve kahramanlarla kendilerinde ne açıdan benzer yönler bulunduklarını. Arkadaşlar zorlamıyoruz.
Bakınız film izletmiş diyor. Film izletmişse film terapisi yapmıştır ki buna da biz ne deriz? Sine terapi deriz. Bir de kitap terapisi vardı. Hatırlayın, ona da biblioterapi demiş idik. Arkadaşlar şu an burada gerçekleştirilen bir film terapisidir. Bu yüzden cevabım nedir? E seçeneğidir. Biblioterapiyi sordular. Ne olur ne olmaz. Film terapisi, sineterapi bil. Hangisi sınıf rehber öğretmeninin görevlerindendir arkadaşlar? Sorumlu olduğu sınıflardaki öğrencilerin problemleri ve öğrencilerle ilgili bilgi ve belgeleri okul psikolojik danışmanı iletir. Yes. Bunu sınıf rehber öğretmeni yapıyor. Rehberlik çalışmaları için öğrencilere her türlü birey tanıma tekniklerini uygular. Her türlü mü? Her türlü mü? Arkadaşlar okul rehber öğretmeninin bile uygulamadığı testler var. Her türlü birey tanıma tekniği ne ya? Koy kenara. Sınıfın ruh sağlığını koruyucu ve olumlu bir ortam oluşturur. Yes. Bak ruh sağlığını tedavi eder falan değil. Zaten tedavi diye bir amacımız olamaz. Eğer öyle söylese tamam, yanlış kabul ederdim. Ama ruh sağlığını koruyucu. Yani diyor ki sınıfta olumlu bir hava, olumlu bir iklim oluşturur diyor. Doğrudur. Öğrenci ihtiyaçlarına göre okul rehberlik ve psikolojik danışma programını hazırlar. Öğrenci ihtiyaçlarına göre arkadaşlar okul rehberlik ve psikolojik danışma programını hazırlar diyor. Bu okul programını hazırlayan kimdi arkadaşlar? Okul rehber öğretmeni. Bu sınıf rehber öğretmeninin işi değildir. Bireysel rehberlik kapsamında psikolojik danışma yapar. Sınıf rehber öğretmeni psikolojik danışma yapamaz dedik. Hatırlayın lütfen. Her türlü birey tanıma tekniklerini uygular diyor. Her türlü birey tanıma tekniğini uygulaması mümkün değil. Bize görevlerinden biridir diye sormuş. Hangisi görevidir? A seçeneğine bak. Sorumlu olduğu sınıflardaki öğrencilerin problemleri ve öğrencilerle ilgili bilgi ve belgeleri okul psikolojik danışmanına iletir diyor arkadaşlar. Şimdi iki tane seçeneğim var. A seçeneği mi yoksa C seçeneği mi? Sorumlu olduğu sınıflardaki öğrencilerin problemleri ve öğrencilerle ilgili bilgi ve belgeleri okul psikolojik danışmanına iletir. Yok, iletmez. İhtiyaç olanları iletir. Kaldı ki sorun varsa öğrenci zaten öğrenciyi yönlendirir. Bu öğrencinin böyle bir sorunu var diye okul rehber öğretmenine gitmez. Okul rehber öğretmeninden öğrenciye ulaşmasını bekleyebilir en fazla. Bu yüzden bu da o görevlerden biri değildir. Ama şuna dikkat edersen sınıfın ruh sağlığını koruyucu ve olumlu bir ortam oluşturur. Evet arkadaşlar, sınıfta olumlu iklimi, olumlu havayı oluşturacak olan kimdir? Sınıf rehber öğretmenidir. Sınıf rehber öğretmeni eğer sınıfta olumlu bir iklim oluşturabilirse öğrencilerde bu ruh sağlığını koruyucu bir özellik, nitelik taşır ve olumlu bir hava oluşmuş olur ki bu da zaten o sınıftaki öğretimin kalitesini artırır. Mesela akran zorbalığına yönelik, akran zorbalığını önlemeye yönelik bir çalışma yapıyor olsa Bu ruh sağlığını korumuş olacak. Öyle düşün yani akran zorbalığı öğrencinin oradaki ruh sağlığını bozan bir durumdur. Ama buna dediğim gibi engel olabilecek ya da bunu önleyecek bir çalışma, böyle bir ortam oluşturabilmişse ruh sağlığını korur. Bu yüzden cevabım nedir arkadaşlar? C seçeneğidir. C seçeneği. Geçtim bir diğer soruya ve bu şekilde arkadaşlar bu soruya geçemeden <laughs> videomuzu bitirmiş olduk. 9. denememizde arkadaşlar son buldu. Bir tanecik denememiz kaldı. Bir tane deneme. Son deneme, son video. O son videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.